Merhabalar sevgili öğrencilerim, ben klasik hoca nokta com'dan Cemal hocanız. iki bin yirmi beş A Y T'ye sayılı günler kala yeni bir video serisine başlıyoruz seninle birlikte. Video serimizin ismi Son Taktikler. Sevgili öğrencim, özellikle şiir bilgisinde yıl içerisinde çözmeyi unuttuğun ya da zorlandığın soru tiplerini Son Taktikler video serisinde sana iki üç dakikalık video üzerinden hatırlatmalar yaparak öğreteceğim. İlk soru tipimiz bir gazelin beyitlerini nasıl doğru sıralarız olacak. Bu soru tipi daha önce iki bin on sekiz T Y T'de çıktı. Şu birinci sorumuz, örnek sorumuz iki bin on sekiz T Y T çıkmış sorudur. Lütfen zorlandığın soru tipleri varsa yorumlarda bana bunları yaz. Ben hemen senin için bir iki tane soruyu seçer ve sınavdan önce hemen senin için çözerim diyorum. Şimdi bu basit soru tipini seninle tekrar hatırlıyoruz. Sorumuza şöyle bir bakalım. Bana demiş ki bir gazele ait üç tane beyit verdim kardeşim sana. Bunları lütfen şiirde yer alma sırasına göre sırala demiş. Nasıl sıralayacağız sevgili öğrencim? Önce son beyti ve ilk beyti bulacağız. E, araya da kalan beyti atacağız. Peki bir gazelin son beyti nasıl bulunur? Elbette ki şairin mahlasını bulacağız. Şairin mahlası ne demek hocam? Şairin ismi demek. Hadi şairin ismini bulmayı bilmiyorsan sana onu da öğreteyim. Bir tane özel isim arayacağız seninle birlikte. İkinci beyte lütfen dikkat etmeni istiyorum. İkinci beytte bakın şurada Hayret'in H'si büyük harfle yazılmış. Dolayısıyla mahlasımız Hayreti. Hayreti yazmış bu gazeli. Dolayısıyla ikiyi nereye atacağız? ikiyi sona atacağız. Şuraya yazıyorum. iki sonda olacak hocam. Şimdi sırada birinci beyti bulmak var. Peki biz birinci beyti nasıl buluyoruz? Biz biliyoruz ki sevgili öğrencim, gazelin kafiyelenişi şöyle. İlk beyit A A olacak. Sonraki beyitler B A şeklinde devam edecek. Dolayısıyla ilk beyti bulmak için A A kafiye düzeninde olan beyti buluyoruz. Şuraya baktık hocam. Aşık Dilber demiş. Ses benzerliği yok ama şuraya indik. Dilber Dilber demiş. Ses benzerliği olduğu için bunu da ne yapacağız? A A yapacağız. Dolayısıyla üçü başa attık. ikiyi sona attık. E, ortada ne olacak hocam? bir olacak. üç, bir, ikinin olduğu şık hangisi diye sorarsan sanırım Edirne. Seninle birlikte Edirne'yi işaretleyeceğiz. Şimdi lütfen aynısını sen şuradaki soruda kendin yap. Eğer ilk kez çözüyorsan bu soru tipini tam burada videoyu durdurup kendin çöz. Ben şimdi çözmeye devam edeceğim. Yine ne yapacağız? Doğru sırayı bulacağız. Ben genellikle sondan başlıyorum ama baştan da başlayabiliriz. Bak şurada yazmışam yazmışamları ben hızlıca gördüm. Bu ne demek hocam? Burası A A demek. Yani dolayısıyla birinci beytimiz burası. Yani şıkkımız üç ile başlamak zorunda. Bir tane de mahlas lazım bana. Mahlasımız da şurada Ahmedi yazmış bu şiiri. E, dolayısıyla üç olacak. Biri de sona attığımız için üç, iki, bir bizim doğru cevabımız olacak. Hemen şıklara bakalım. üç, iki, birimiz nerede? üç, iki, bir gördüğün gibi Denizli'de.
Denizli'yi işaretledik ve bu serimizdeki ilk videonun sonuna geldik. Tekrar hatırlatıyorum. Çözmekte zorlandığın soru tipi varsa yorumlara lütfen yaz. Sınav öncesi seninle birlikte hemen halledelim. Sen her zaman olduğu gibi takipte kalmayı ve her zaman olduğu gibi hoşça kalmayı lütfen unutma. Hoşça kal sevgili öğrencim.